Abla 1 lira var mı abla? 1 lira var mı?
Kendine gel çocuk.
Oğlum onlar ne?
Onlar ne derken?
Pipin nerede? <laughs> Eski züccaciye.
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şu an adadayız. Adayı çekmeye geldik. Buranın adı World Avenue olarak geçiyor. Trump'ın evinin de bulunduğu aynı zamanda ada.
Pozlarını ver şimdi. Bak, spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Size bugün burayı tanıtmayı düşünüyoruz.
Gökhan'a çak bir tane. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün ailecek size birkaç yeri göstermek istiyoruz. Birincisi, aslında bunu ikinciye de koyabiliriz. Ben çok acıktım. Önce karnımızı doyuracağımız yeri gösterebiliriz şu anda direkt. Neyse, birincisi PalmBeachIsland. Amerika'nın... Ne oldu? Amerika'nın en değerli, en lüks, en pahalı olan yerlerinden biri. Yani sadece Florida'nın değil, bütün Amerika'nın. İkincisi buranın biraz kuzeyinde bir tane restoran, bar tarzı bir yer var. Biz orayı çok seviyoruz. Serin. Böyle su akıyor. Ondan sonra içecekleri tatlı, güzel. Üçüncü bir yer daha düşünüyorduk değil mi? Ona da gidince karar veririz. Ya çok sıcak. Ben bugün ikinciyi değil birinciyi de tamamlayabileceğimi zannetmiyorum.
Çok sıcak şu anda, inanılmaz terliyorum.
O kadar sıcak yani. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Ya dün bana dedi ki, aşkım dedi, Merkür'le Neptün kare açı yapmış dedi. E dedim karım.
Hayır.
Ne?
Mars ve Uranüs kare açı yapmış.
Ha?
O yüzden bu hafta eşinizle, arkadaşınızla ya da çocuğunuzla kavga etmeyin. Çünkü böyle bir öfke patlaması, <laughs> böyle bir sinir patlaması yaşayabilirsiniz. Şimdiden sizi uyarıyorum arkadaşlar.
Ben bahane kalmadı. Bulamadı ha. Temizlik tamam, yemek tamam, her şeyi yapıyorum. Bahane bulamadı ya. Ne olmuş? O ona kare yapmış, öbürü üçgen girmiş. Ne olacak? Gökhan'a çak bir tane. Evet. Şeye gidiyoruz. Reis, buranın reisiyle bir görüşmemiz var. Ya dedi ki bana sabah gel dedi Gökhan dedi, sen dedi Ordulusun dedi, mıhlama yap. Oğlum dedim ben Orduluyum. Karadeniz'den tamam da yani Orta Karadeniz. Biz o kadar Karadenizli değiliz. Orta. Az böyle. Orta kahve gibi düşün. Ben dedim mıhlama falan bilmem dedim. Ama dedim menemen yaparım. Menemen dedi, what is menemen? Adam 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 adam. Dedim oğlum öyle bir şey değil. Tamam dedi, acı biberim var çok güzel dedi. Sivri dedi, sen de gel dedi.
Yalancı diyorlar ya.
Burası Intercircle yani okyanusla nasıl anlatacağım lan ben? Adayla anakara arasında kalan bölgeye ana bağlantıya intercircle mı deniyor?
Bağlantı köprüsü.
Ne deniyordu? Inter'li bir şey deniyor. Hatırlamıyorum ne olduğunu.
Ha, evet.
Interstate, Intercircle, Intersection.
Yok.
Intercoastal ya. Tamam, ben buldum.
Intercoastal.
Intercoastal. Burada insanlar çok bakımlı. Böyle 80 yaşında teyzeler şıkır şıkır giyiniyor. Şey dersin böyle, düğüne mi gidiyorsun teyze dersin. Halbuki şurada ileride pizza yemeye gidiyor yani. Hiçbir esprisi yok.
Date yapıyorlar arkadaşlarıyla.
He ya, manitacılık yapıyorlar 80-90 yaşında.
Brunch yapıyorlar. Tabii.
Lan bir de işveler cilveler karşılıklı kahkahalar. Ağzında dişi yok. Tövbe estağfurullah. Şu an PalmBeach Adası'ndayız. Burası Florida'nın, belki de Amerika'nın en pahalı bölgelerinden biri. Burada böyle adaya nazır, okyanusa nazır evler 30 milyon dolar, 40 milyon dolar, belki 100 milyon dolar, bilmiyorum. Evine alanına göre değişir. Ayrıca bizim reisimizin de evi burada. Trump'ın. Bizim reis.
Ya sağ tarafta sahile çıkınca sağdan gideceğiz ya da soldan.
Hatırlamıyorum, çok oldu gelmeyeli işte. Bugün dedi gel melemen yap yiyelim dedi de kalkamadım, saat 12. Adamın da işi var.
Aynen.
Bindi uçağa gitti saraya, Beyaz'a gitti. Oraya gel dedi, uçak gönderteyim. Yok dedim, Tro diyorum ben ona. Samimiyiz ya. Mesela biz karımla buraya ilk geldiğimizde bundan 3 sene önce, aa işte ada, okyanusa bakıyorsun çok güzel falan filan. Kıyıya gittik, kıyıda fareler meydan akıyor yani, şey yapıyor böyle. Cirit atıyor böyle. Evet güzel ama bunlar bu doğallığın şeyini biraz abartıyorlar. Doğal yaşama desteği yani. Belirli ölçüde mesela kediye köpeğe doğal yaşam yok mesela onlara. Ama timsah, akrep, yılan, kartal.
Buradaki evler milyon dolarlık evler bu arada. Adı üstünde adada yaşıyorlar. Ve evleri de görüyorsunuz zaten.
Abi şu otun biçmesine adam belki her ay kaç bin dolar para harcıyor.
Tabii.
Ben olsam o otun dibine kezzap mezap dökerim, bir daha çıkmasın başımıza masraf açmasın derim. Ya biraz hastayım. Birkaç gündür böyle boğazım, genzim. Ben anlamıyorum zaten bu hastalığı ben yaşadım neyse. Arıyorum Türkiye'de eş dost akraba, onlarda da var. Kanada'da arkadaş var, onu arıyorum, aynı sonda da var. Yani 3 farklı ülke, arada 10-15 bin kilometre mesafe ama aynı hastalık aynı zaman. Nasıl oluyor? Ben gerçekten kafam basmıyor bazen. Burada böyle her sene Eylül ayının başı gibi şu Bahamalar tarafında bir tane adada özel bir bitki var. O bitki böyle otlarını döküyor. Sen koca okyanusu aş gel, her sene buraya geliyor. Yani bütün Miami, bütün South Beach hep bu otlarla dolu. Yani şuradan şöyle yaklaşık 70 mi 100 kilometre falan yüzseniz, 100-110 kilometre yüzseniz Miami'desiniz dümdüz. Hiç sağa sola sarkmana gerek yok. Kıyıdan kıyıdan. Güneş ve sıcak hiç sevmediğim bir şey. Benim eşim İzmirli. Hayatımda bir kere İzmir'e gittim. Eşimle tanışmadan 10 yıl önce. Ona da Ordu'dan gitmiştim, Karadeniz'den. O kadar sıcaktı ki otobüsten indiğimde fırın gibi böyle yüzüme sıcak vurmuştu. Dedim ki bir daha da İzmir'e gelmem.
5-10 sene geçmedi işte. Ondan sonra evlendim. İzmir'e gittim. İstedik. İzmir'e gittim. Nişan yaptık. İzmir'e gittim. Demeyeceksin abi. İzmir'e gitmem dedim. Ondan sonra level'ı arttırdım. Dedim ki ben bir daha böyle sıcak memlekette hayatta şey yapmam. Bayramdan bayrama dedim. Florida'ya geldik. Buranın daha sıcağı var mı acaba? Buradan daha sıcak yere gitmem diyeceğim ama çok korkuyorum. <laughs> Cehennem çıkabilir çünkü.
Evet, Trump'ın evi burası arkadaşlar. Bak, Amerikan bayrağımız.
Ev mi bu şimdi?
Çalışma var kapının önünde.
Hep beni çalışma varken iş yaptırmaya çağırıyor beni ya. Buldu tabii immigrant çocuğu. Trump Reis kazandığı zaman burada balkon konuşmasında bizi de çağırıyor. Geliyoruz burada böyle alkışlıyoruz. Benim bu Amerika'da iki büyük korkum var. Birincisi tren yolundan geçerken, aleykümselam var. Birincisi tren yolundan geçerken böyle trenin yanından gelip hele bir de yük treninin böyle dolu dolu duramayacak asla gelip size girmesi, yani bana girmesi, yani arabama girmesi.
O kadar hızlı gidiyor ki tren yolundan geçerken
Asla. Ondan sonra ikincisi
korkudan.
korkularımı unuttum lan. Abi bu köprü gibi ben tam köprüdeyken açılacak da köprünün ortasında kalacağım. Araba böyle bir teker düşecek. Bir bak kapanıyor şu anda.
Köprüyü bir daha gösterelim. Köprü kapanıyor şu anda.
Kapanıyor şu anda. Böyle oradan suya düşeceğim ki ben çok iyi bir yüzücü olduğumu düşünmüyorum ama fena da yüzmem can havliyle. Coastal Girls. O bir dikkatimi çekmedi değil ha. Metehan nerede lan bu Coastal Girls'ler? Maç yapıyorlar bak. Coastal Girls maç diyor. Marina'da diyor.
Ya.
Yani sahilde teknede diyor, Girls'ler diyor maç yapar diyor.
Öyle mi?
Blesk cevileri diyor, takarlar diyor. Needle, gözünün ucundaki iğneyi diyor.
Allah Allah Allah.
Aşk gibi diyor, love diyor. Fotoğraf çekmek diyor yasaktır diyor burada diyor etkinlik sırasında diyor. Butik bir yer burası. Serenella, Selena, Selena. Bakın sokak hayvanlarına su bırakmışlar. Sokakta hangi hayvan var burada diye sorduğumuzda bukalemun, iguana, spider, örümcek. Ondan sonracıma minimum kertenkeleler. Başka ne var hayvan? Fare, sincap, rakun.
Rakun,
Kunduz çok görmedim.
posum.
Posun. Bu hayvanlara, kediye köpeğe değil yani. Sokak hayvanlarına su bırakıyoruz.
Yani kediye köpeği de bırakıyorlar. Çünkü insanların da köpekleri var ya, gezdiriyorlar burada.
Ha.
O yüzden bırakıyorlar.
Öyle mi? Ha, böyle anlat sen. Çok sıcak. Karıma da yanaşasım gelmedi. Burada böyle küçük saklı cennet tarihi şeyler var. Bak el ele tutuşan çocukların heykelini yapmışlar.
Bunlar da mı uzun eşek oynuyor? Bunlar uzun eşek oynuyor, evet. Bu da bakıyor ya, bu diyor erkek çocukları bak. Bunlar iki tane manda uzun eşek oynuyorlar. Bu da yavrum küçük prenses ya diyor. Bunlar diyor bu çok yaşamaz bunlar diyor ya. Böyle olmaz bu iş diyor yani. Bunlar zaten apayrı bir fantezi peşindeler. O ayağıyla salıncağı sallıyor, o orada duruyor. Öbürü oradan ittiriyor. Aşağıda da küçük karabaş var. Ne oldu? Bu da plaja gelmiş yatıyor ama kitap okuyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu ya. Aa, iri başlar. Biz çocukken çok vardı bunlardan ya. Böyle yakalardık biz bunları elimizde. Ama bunlar hastalıklı mı? Tüylü gibi ya. Böyle miydi bunlar? Bunlar nerenin iri başı oğlum? Bizimkiler mi besimsizdi? Ya da biraz büyümüş hali. Bak hava çok sıcak. Bence hiç üçümüz birden bu sıcakta yürümeyelim. Seninle taş kağıt makas yapalım. Kaybeden sıcakta otursun şurada mağazaları falan göstersin.
Ay çok terledim ya cidden.
Kazanan da çocuğuyla birlikte arabada beklesin. Kabul mü?
Yok.
Ne demek yok?
Çok sıcak.
He?
Çok terledim.
Yani? Yani hep beraber yapacağız ya da yapmayacağız.
Evet. Oo ne güzelmiş burası.
Ya ha burada dur biraz dur. 3 kere yapacağız tamam mı? Böyle böyle. 2 olan kazanıyor. Çamur yapma diye uzun, uzun iyi iyi anlatıyorum. Anladın mı?
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Çocuğumu çevir bana, o da izlesin.
<laughs>
Gel oğlum öğren bunları. Ananın çakallıklarını öğren. <laughs> Hazır mısın? Taş, kağıt, makas.
Ya sen bana bakıp yapıyorsun ama.
Nereye bakayım, tavana bakayım.
Ha, ben sana öyle bir elle bakmıyorum.
<laughs> Çakallık yapma. Taş, kağıt, makas.
Hayır, bana bakarak yapıyorsun.
<laughs> Ama bir yer ya.
Ben seninle böyle oyunlar oynamam oğlum. Hayatta oynamam. Yürü yürü.
Oğlum sana bakıp yapsam.
Sen oyunlarda çamur bir insansın. O yüzden seninle oyun oynanmaz.
<laughs> Sana bakıp yapsam kazanmıştım ya. Berabere kaldık hepsi.
Hadi hadi.
Ne?
Sen <laughs> geziyorsun.
Şu an ne oldu? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Arabada oturuyor musun?
Ben arabada oturuyorum. Gördün güzel kızları aileyip duruyor.
<laughs> Ya Metehan. Metehan çok yavşaksın oğlum ya.
Kendine gel çocuk.
Oğlum onlar ne? Ay.
<laughs> Onlar ne derken? Burada çok Türk var biliyorsun değil mi? Öyle bağırmasam mı acaba? Ana bize ceza mı yazıyorlar?
Ha ya. Öyle muhabbete daldık. Şeyi ödemeyi unuttum. Otopark parasını. Hemen gelmişler, çökeceklerdi arabamı. Abla 1 lira var mı abla? 1 lira var mı? Abla 1 lira var mı abla?
Yani cadde bitmek üzere ama ben de bitmek üzereyim. Belgin'e söyleyeyim de gelsin beni alsın buradan. Bu ne ya? Sıcak, yoruldum ya. IWC'yi biliyorum bak. Hamilton'ı da tanıyorum. Bunlardan beğendiğiniz, merak ettiğiniz, ilgi duyduğunuz varsa yorumlarda yazın. Ben gider içerisine gezerim. Ama şu an şu sıcakta benim hiçbir ilgimi çekmedi. Ah, hele şurayı Belgin görmesin zaten. Bu Hamilton benim bildiğim Hamilton değilmiş. Bence bunlar şapka mapka satıyordu. Ne ara takı boncuk oldu ya. Şimdi Belgin'e desem ki gel beni al. Şurada U dönüp gelmesi gerekecek. Şimdi bu dar alanda karımı şey yapmayayım. Tek şeritli yolda git gel git gel 2-3 hamlede strese sokmayayım. Onun için kendimi yürüyüşe sokayım. Ve bu sıcakta yürüyeyim. Aa, bu neymiş ya? Gel buraya park et lan, bir göreyim seni. 900 Turbo Saab Convertible. Ben bu arabayı hiç görmedim hayatım boyunca ya. Yani şey de bilmiyorum. Bu arada 16 valve diyor. 8 silindir mi bu küçücük şey yani? Vallahi teyze kullanıyor da şimdi ben bununla muhabbet ederim, arabayı muhabbetini edeceğim diye. Sonra Belgin de ağzıma. Normalde benim gidip orada arabayı kim kullanıyorsa onunla tanışmam lazımdı. Ama 45-50 yaşlarında bir teyzeydi. Şimdi ben orada iki muhabbet edecektim. Teyze de iki kikir diyecekti. Sonra Belgin de ağzıma kürekle vuracaktı. Hiç gerek yok böyle şeylere. Videoyu çekmiyorken bir gün muhabbet ederiz, şey yaparız.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Hayır. Gökhan'a çak bir tane. Sizi denedim. Aramızda kalsın bölüm için bu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Züccaciye, züccaciye. Şimdi hatırladım. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum onu da bilmiyorum. Ben zannetmiyorum ya, çok muallaktayım senin görüp görmediğini. Şimdi düşünüyorum, sen hatırlıyor musun aşkım, buralarda hiç züccaciyeci gördün mü sen?
Yok da zaten Türkiye'de de yok artık. Bizim çocukluğumuzda vardı bence.
Şimdi oldu 1 milyon hepsi, değil mi? Aa, ah, nerede o eski
Aha.
züccaciyeciler? Aa, o da diyor. Bir de şey tatlı ismi gibi duruyor ya züccaciye. Doğru mu söylüyoruz acaba, yanlış mı söylüyoruz?
Züccaciye. Evet canım, doğru.
Öyle yazılıyor değil mi? Vay anasını.
Ben de çok severdim öyle gezmeyi. Bizim komşumuzun vardı.
Nesi? Zücc.
Bizim İzmir'de yaşadığımız evde altta yani dükkanlar vardı evimizin altında. Orada züccaciyeci vardı. O da bizim komşumuzdu. <laughs> Çok severdim. Her gün oradaydım ben.
Vay arkadaş, benim hiç züccaciyeci tanıdığım olmadı ya.
Bayılıyordum ya. Vardı.
Yani motorcu, şanzımancı, ne bileyim, tokatçı, iddiacı, kumarcı, bunların hepsi var ama hiç züccaciyeci tanıdığım olmadı yani.
Acaba
Çok ilginç.
Evet, şimdi geldik. Entertainment Friday DJ Sunday RB. RB neydi acaba? R&B. R&B tarzı müzik varmış Sunday. Cumartesi de DJ etkinliği varmış. Ya bak bu kadar boş masa var. Bu insanlar barda takılıyor yani. Seviyorlar. Bunların kültürü o.
Can we have one steak Peruvian?
That's my favorite thing on the menu.
Yes, very good. And carne asada. Carne asada.
No pork, no bacon, no blah blah, you know. Ananı.
Please medium well. Medium well? Yes. Attı gene oraya ya. Thank you.
Thank you.
Nerede?
18 months.
18, yes.
Do you
He's happy.
have baby?
Yeah, thank you.
I have twin, almost 3-year-olds.
Twin.
3 years old, twin?
Wow. <laughs>
Yeah, a boy and a girl.
Very good.
Ah.
<laughs>
Yeah, it's too much.
<laughs>
<laughs> One's really calm and he's like him, very innocent, sweet, and my daughter is like devious, crazy. Yes.
Really? Wow.
<laughs> I'm like, oh.
Oh my God. Erkek olan çok usluymuş. Kız olan daha çılgınmış.
Ha, bak.
Tam tersi. Genelde öyle oluyor ama ikizler. Ediyor ediyor sağ olsun.
Ayıp olmasın diye söyledi ha. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Ay.
Çocuk sıçtığı zaman alıp götürüyorum mesela. Annesi bak sıçmış.
Aynen öyle yapıyor. Diyor ki aa diyor Metehan diyor bir şeyler yapmışsın galiba. Annesi gel seni istiyor. Öyleyiz. Ablaya bak.
<laughs>
Ablaya bak.
Bir öpücük at. Bir öpücük at. Allah. Alt dudağıyla atıyor bir de.
Bay bay. <laughs> Öpücükten sonra bay bay geliyor bir.
Fix o.
Hayır gitmesin. Bak şimdi götür getir.
Neyse biz oyuna sohbete daldık. Ne yaptığımızı, nereye geldiğimizi anlatmayı unuttuk. Burası Rafiki Bar. Rafiki Tiki Bar mı? Rafiki Bar mı?
Evet, RafikiTikiBar.
RafikiTikiBar. Dimitri diye bir sahibi var. İşletmecisi var.
Çok severiz kendisini.
80 yaşlarında tontoş bir amca. Metehan burada olsaydı dede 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 diye koşardı peşinden. Tam karşıda da şey var, marina var. İnsanlar teknelerini burada bırakıyor. Hava çok sıcak olmasa girer marinada bir iki tekne bakardık.
Genelde insanların burada teknesi oluyor bu arada.
Ha, Florida'da yaşamda evet.
Tekne, Florida'da yaşayanların teknesi oluyor. Tekneyle açılıyorlar. Peanut Island diye bir ada var.
Kıza öpücük atıyor ya.
Orada genelde denize giriliyor ve inanılmaz güzel bir denizi var oranın.
Bir gün onu da yaparız. Epeydir yapmıyoruz biz de.
Bir tekne kiralarız sizin için.
Çok çok beğenirseniz videoyu belki alırız da yani size bağlı. Abi işte karının sözünü dinleyeceksin. Bak ne güzel yemek söylemiş. Biz de gittik bunu söyledik. Bunun üstünde kaşar yoktu ki ya, var mıydı? Yeni koymuşlar herhalde. Ağzını büzdüğümün çocuğu nasıl da yiyor. Sevdiği şey olunca nasıl da yiyor. Annesi mercimek yapsın onu yemez.
Tabii.
Biz normalde bir yere gittiğimizde, özellikle gittiğimiz mesela Target'ı izlemişsinizdir herhalde, bu videodan önceydi. Kimse yoktu. Ya sabah gidiyoruz bu tarz yerlere ya hafta içi gitmeye çalışıyoruz ki şey olsun. Çok kalabalık olmasın. Ama bugün denk getiremedik burayı, beceremedik. Buraya zaten planlı da gelmedik. Belge'nin yoldayken aklına geldi. Aslında ben beslenme konusunda çok uzman bir kişiyim. İyi de beslendiğimi düşünüyordum evlenene kadar. Evlendikten sonra daha iyi beslenmeye başladım. Gece, gündüz, ikindi her vakit beslenmeye başladım.
Bir de Gökhan şu anda hasta. Hasta.
Ya 2-3 gündür çok hastayım. Boğazım, genzim.
Adama bir şey oldu yani.
Yani normalde insan hasta olunca iştah kesilir de ben de çok ters oldu. Bir iştahım açıldı. Gece kalkıyorum, sucuklu tost yapıyorum kendime. Saat 2'de 3'te.
Sabah bir kalkıyorum evde hiçbir şey kalmamış.
Yani bilmiyorum bu hastalık niye böyle. Bu mikroplar çok değiştirdi insanları.
Tabii aşılar değil mi?
Evet. Senin mutluluğunu yerim. Sen kaç yaşındasın? Pipin nerede? <laughs> Çak hadi çak. Çak.
Arıyor bir de ben.
<laughs> Nerede lan bu? <laughs> Birazdan sizinle buraya hızlı bir tur atacağım. Hızlı dememin sebebi Belgin'le Metehan oturup ferahlayıp bir şeyler içerken ben size burayı böyle bir müzik eşliğinde bir gezdireyim. Böyle ambiyans, ortam çok iyi, ona göre bir müzik seçersin diye düşünüyorum canım benim.
Arkadaşlar bugünlük gezmemiz bence bu kadar. Çünkü az önce de demiştim. Çocuğumun uykusu geldi. Haliyle biz ona göre yaşıyoruz. Şimdi eve gidip hep beraber uyuyacağız.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Videolarımızı beğendiyseniz, devamını istiyorsanız altta yorumlarda bekliyoruz.
Bir de paylaşın ya. Şu an 32 kişiyiz. Bu yayınlana kadar kaç olur bilmiyorum. Ama bu yayınlanınca Alihan, bunu yayınladığımız gün ve saatte kaç tane abonemiz var? <laughs> Oraya koyarsın. Yaklaşık 2 hafta 10 günü falan bulur. İnşallah o zamandan, yani bu zamandan o zaman 32'den 33 olmayız. Hatırı sayılır bir artış olur.
İnşallah.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Oğlum bay bay.